Memleketimin güzel insanları, kanalıma, yayınıma hoş geldiniz diyeceğim. Arzu ablanın lokantasındayız. Maniklerin lokantasında. Baş, video başlığımız kuru fasulye pilav. Köyde kuru fasulye pilav. Hakikaten Türkiye'nin en ucuz kuru fasulye pilavı bu mekanda satılıyor. Kuru fasulye pilav altmış T L. İkisi beraber. Su sınırsız.
Tamam, ben seni ararım dedim.
Soğan sınırsız. Makarna sınırsız.
Ha, tamam o zaman sen bir daha söyle bana, mesaj atar, tamam mı?
Ormancı arkadaşlarım geldi. Ustalarım geldi.
Mesaj atabilir.
Tabi sadece kuru fasulye pilav yok mekanda. Tas kebabı, tavuk. Arkadaşlar yüzlerini saklıyor. Sanki gözükmeyecekler. Herkes altına yorum yazacak. Yorum yaparsanız da seviniriz. Ustalarım hoş geldiniz. Afiyet olsun. Kör Çavuş'un Mehmet bu da. Dün yemek yemişler burada. Arkadaşı demiş ki e, Mehmet'inkini de benden al demiş. İki tane çorba bir tane ayran deyince Mehmet abim, Maniyim Mehmet. Oğlan biraz şaşırmış yani o kadar mı yenir hani mahiyetinde.
Ama beni iyi çek.
Seni iyi çekiyorum dayım.
Hangi televizyon olmuş bu?
Gıdıklı gıdıklı. Evet, Gıdıklı'ya abone olup yorum yaparsak da sevinirim. Tezgahımız bugün hakikaten çok hoş. Arzu ablamın ellerine sağlık diyeceğim. Abla kolay gelsin.
Sağ olasın.
Sabri gelmedi herhalde.
Sabrican gelmedi henüz. Sen de hoş geldin.
Biz de hoş bulduk. Ben de bir kuru fasulye pilav alayım ablacığım. Onu da gösterelim. Türkiye'nin en ucuz dediğim gibi kuru fasulyesi pilavı Arzu ablamın elinde.
Samet Gülen.
Verdik ya. Bu soğuk var ya, hepsini doldurmuş. Mehmet'in şey. Sen de söyle.
Tamam hastayım. Hastayım.
Devrim kendi kuru fasulye.
Tezgahımız bura. Kuru fasulyemiz, soğanımız, pilavımız, makarnası sınırsız. Saatimiz bu sırada on iki otuz beş geçiyor.
Sağ olasın.
Değişkenleri daha var. Şimdi buraya gelmiş olabilir de.
Kahvede oyun oynuyorduk. Ahmet Çölkuşu, Dadaloğlu, ben, bir kişi daha vardı herhalde. Dadaloğlu da şey dedi, hala ölmedin sen dedi, iki yüz elli yıldır yaşıyorsunuz dedi. Cekcekçinin babasıyla beraber dedi. Üç tane padişah, dört tane halife gördünüz, yazık dedi.
Yasin abi ne söylediniz?
Artık ölseniz dedi. Allah tabii uzun ömür versin her ikisine de.
Ee, karnıyarık var, tas kebabı var.
Öyle bir espri yaptım, anlatayım dedim.
Fasulye karnıyarık.
Ben yemeğe oturuyorum. Seyrimiz güzel olsun.
Başka da ne var? Tavuk haşlama var abi, kıyma var.
Deme benim. Tas kebap, haşlama, karnıyarık, kıyma, sote.
Haşlama, kıyma, tavuk sote, karnıyarık.
Bir de iki tane abi. Bir tane tas kebabı.
Şimdi sektör değil de
Bir dakika abi, şuraya bir bakalım.
yirmi üç eksi onu yirmi dörde yani malzeme yirmi ikide aldım yirmi üçte, yirmi üçte aldım yirmi dörtte satıyor. Fiyat olarak farkı gelmedi. Finansman cebinde alıyor. Müşteri tarafına geldiği zaman da yerden gelerek müşteri topluyor geliyor. Genellikle kademesiz yapıyor. Alan faturayı da
Hemen
yakalıyor satıyor.
Ben olduğum sürece
Sen dedim sen faturayı ben senin faturanı aha ben sana başka kes paranı haftaya getir. Para da var. Bin lira Özellikle kömür.
Konuşuyor burayı ben Zayıf
Kömür de olur, hırdavat da olur, boya da olur, alçı, çimento, yapı kimyası ne varsa. Çok da sağlam adam alacak.
Maaşı niye gelmiyor? Soğan bedava, ekmek bedava, su bedava.
Ticaret anlayışı çok farklı.
Nerede olmuş?
Tam savaşı Son numara
Millet rahat olabilir.
On
altı aydır da ücretsiz burada çorba içiyorum. Yemek yiyorum yani. altı aydır bana ücretsiz. Benim açıdan Türkiye'nin en ucuz lokantası yani.
Seneye nereden malzeme abi her zaman için artıyor. Ortalama vade yahut da geriye çekip rakiplerine
Abi poz ver. Sabri de geldi, Sabrican.
Abi kaymakamlık
Büyük yerlerde sıkıntı yok. Büyük ilde bu işi yapan rakiplerden çok para vermiyor.
çorba söyleyecek Telefon şey yapmadı.
İş potansiyelini
Tamam Ekrem abi.
Fiyat politikası Kayseri'de en arkadan fiyat politikası sattığın zaman da şimdi adam boyadan para kazanmıyor ama abi adam boyayacak adam yok. Dünyanın malını alıyor. Sadece boyanın fiyatını görüyor. Tamam mı? Her boyayı görüyor, ne fırçayı görüyor, ne şeyi görüyor, her şeyi görüyor. Kayseri'de satıyor. Senin sattığın fiyatın üstünde zaten fiyatları
Video yapıyorum.
İşte hışır örtü sen buna yetmiş liraya sattığın Adam kırk lira hışır örtü veriyor.
Araba düşüyor.
Dolar yani. yetmiş beş lira para yapıyor.
Utanırım.
otuz lira hışır attığında yüz lira yapıyor. Hep görmüyor ki adam. Boya kaç lira diye görüyor? Bu kadar diyor. İlla elinde birisi de oluyor. Fırçası şusu şunu bunu. Adam bir hesap şu kadar abi diyor, iyi boya ucuz alıyor ama diğer malzemelerde fiyat farkını aldı haberi yok.
Ama burayı
Yalnız her yeri yazarken ayrı olur.
Kimin bak başa
Olsam da
Beden
Neyse onu veriyor, onu veriyor.
Bazı
Neyse doldurmasın o zaman.
Ona göre arabacılar. Yap yap ben istiyorum. İnsan yok deme yani. Bir de yok deme aşağı bir şey deme. De ki ya şey Hani sıkıntı olmaz ama polis
Onun aklına öldürürüm ya.
Abi
Yanlış yapmış.
Arka taraftan
adam
Abi on tane on tane boya.
Usta aynen şöyle.
Romatın abone görmüyor abi.
Biz de sponsor kullanmadık amacımız.
Yani tamam beşte yüz lira.
Bu sefer de belli
Hayır hayır.
Bu sefer de belli
Esnafın başında cebinde neydi çekiyor?
Şuraya bir yap, malzeme getiririm buraya.
Oğlum.
Ne yapacak?
İzlenmesi var yani.
Yesin. Yesin.
Yemeği yemedim, yemedim.
Ne?
Değil mi arkadaşlar?
Çarpaydı
Bir tane izlenmesi olsun, Mesela
Annem
Öyle bir şey var mı?
Benim
Adamlar da var ama abi. Ben Ali abi
Toplam bir milyon izlenmesi var. Para kazanıyor.
Ha. Bir de o var. Para kazanıyor. Yok, bir milyon değil. Bin, bin.
Ne iş yapıyor?
Bin takipçi.
Diyorlar.
Bin takipçi.
Ne işin var ya?
Bin, bin.
Oğlum yarın da var ya.
Bir de dört bin saat uğraşması lazım.
Üç bin abone var.
Ama satabilirsin.
Toplam bir buçuk milyon izlenmesi var.
Alacağım.
Kazanıyor.
Kazanıyorum.
Abi kazanıyor kazanıyor. Adam kazanıyor aylık gene
Abi Kayseri'de beş tane adam
Şu an esnaf başında.
Abi
otuz geçiyor yani.
yok pilav yok.
Dolar hesabından alıyor. Dolar hesabından aldığı için.
Öyle kalsın diyor.
İzleme zaten şey mi?
Hayır,
İstediğin Bir de
Makinesinden.
İzlenme değil, izlenmesi.
Şeyde
Benim
gelen
bir senede bin takipçi, bir senede bin takipçi dört beş saat keserek.
Bir tane pilav var.
Bir senede. O benim yapıyorum bir de araştırma yapacağım oradan yani.
O olacak tek sıkıntı abi.
Yapacağım.
Boyadan bir sıkıntı çıkarsa bari olmasın senden aldıysa garantiye gidiyor.
Benim bin abone şeyim var. Kanalım. Toplam izlenmem bir buçuk milyon.
YouTuber'lar var ya.
Badem olsun abi, üstüne kuru fasulye dökelim.
Ne var?
altı yüz yedi yüz bin lira. Öyle. Tabii canım.
Ya adam bilmiyor.
Bir
Şey
Onlar yapmıyor.
Alçı çeken böyle yapıyor. Adam bir video atıyor.
bazen öyle olsa da firmalar müşteri memnun için belki boyatabilir.
yüz bin kişi izliyor mesela. Oradan çıkarıyor bir lirasını.
Yani boya yerine veriyor.
Öteki dükkanda mesela otuz milyar zarar ettiğini sanıyor musun?
Sorunsuzluk yapmıyor.
Etmiyor. Oradan geri bir video atacak. Eve gidiyor.
Devam
Yok ben dışarı
İstediği reçetleri bayağı
Ben, ben veriyorum. Veriyorum.
Veriyor.
Geliyorlar, dediği gibi
İlla
Kaç
hazırlandım geliyor diye aradı beni.
Yok yok geldek. Ben veriyorum. Benim arabadaki malzemeyi senin arabanın arkaya koyayım.
Siz adama bir kere PlayStation alın.
PlayStation'ı depoluya bırakıp geri dönüyorum.
Şu an sen de mi?
Usta sen nasıl?
Şu an sen
Yok.
Makarnayı verir ama.
Yazdım böyle.
Makarna
Yok ustayla verdim.
He?
Yok ustayla verdim.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Allah
Afiyet bal şeker olsun, uğurlar olsun. Görüşmek dileğiyle.
Allah razı olsun. Tamam.
Merhabalar.
Biraz daha, biraz daha geri geri geri. Şimdi selam ver.
Bugün de Mehmet Ustam'ın restoranındayız.
Lokantası, lokantası.
Restoran abi var. Lokanta yok orada.
Evet, alkolsüz restoran.
Çorba olayı geldi, çorba olayı.
Evet.
Sus abi çekme ben şey, kameralara karşıyım biliyor. Alerjim var.
Çorba parası fazla gelen. Mehmet'in çorbayı ısmarlayan bu arkadaşmış. İkiyi duyunca, ayranı da duyunca itiraz eden arkadaş bu arkadaş.
Abi şaka rezil edecek.
Adını soyadını da söyle. Fethullah. Günyaylalı.
Günyaylalı Fethullah.
Evet.
Yasin abim burada.
On
Ablacığım videomuzun sonuna geldik. Benim karnım hakikaten doydu. Dediğim gibi video başlığımız köyde kuru fasulye pilav altmış T L. Türkiye'nin en ucuz kuru fasulye pilavı burada. Ben öyle iddia ediyorum. Yorum yazarsanız, like atarsanız, Gıdıklı'ya abone olursanız seviniriz. Bastığınız yer aydınlık, yanınızda güzel insanlar, gününüz aydın olsun.
Doğru.
Evet, bir daha alalım.
Doğru.
Parmaksız'a da buradan selam olsun.
Selam olsun.